Gördüğünüz gibi pastayı sıvıyoruz. Kenarlar çok önemli. İşte bundan sonra süsleme olur.
Pasta yapımı kursunda kursiyerim. Sürecin ikinci haftasına geçmiş bulunmaktayız. Bu süreçte yaş pasta yapımını öğreniyoruz. Pandispanya kekinin çırpımını, pişirilmesine ve pasta süslemesine kadar kursun düzenlenmesini sağlayan Hatay Büyükşehir Belediyesi ve paydaşlarına teşekkür ederiz.
Bu benim için artı hem gelir hem de bir meslek edinmemi sağlıyor. Bu projeyi düzenleyen başta Hatay Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ve destekleyen diğer paydaşlarına da çok teşekkür ediyor. Bu projelerin devamını diliyorum.
Ben Fatma Acar, yaş pasta yapımı kursu öğretmeniyim. Yaş pasta yapımının bütün aşamaları burada öğretiliyor. Burada sadece teknik bilgilerle öğretmiyoruz. Yaş pasta yapımcısı olarak meslek sahibi de edindiriyoruz. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve bu projede yer alan bütün paydaşlara çok teşekkür ediyoruz.